Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Argent'in 7. hafta görevini yapmaya çalışacağız. Hali hazırda ben bu görevi zaten tamamladım ama şöyle bir şey oldu. Birkaç kere denedim. Ağ biraz yavaş çalıştığı için bir 20 dakika içinde bir Ethereum USDC'ye çevirdim. Sonrasında tekrardan USDC Ethereum'a geri çevir swap işlemi yaptım. 7. hafta görevinde AVNU DEX üzerinden bir swap işlemi yapmamız gerekiyor. Minimum herhangi bir şey belirtmemiş ama sanırım sitede 1.6 dolar civarında bir sınır belirlemişler. Buradan fee olarak da 0.5 dolarlık bir Ethereum'dan USDC'ye çevirirken ya tekrardan USDC'den Ethereum'e çevirirken de 0.5 dolarlık bir fee kesiyor. Hani USDC'de kalması da kalabilir, siz bilirsiniz bu konuda. Evet, hemen burası transaction'da görünüyor zaten. Burada 20 dakikada falan gerçekleştirecek. Normalde burada swap on the way, yani takas yolda. Şu an takas gerçekleştiriliyor. Ben USDC'den Ethereum'a tekrardan geri çevirme sırasında bu şekilde bir bildirim aldım. Buradan isterseniz Avnu'yu Twitter üzerinden takip edebilirsiniz. Zaten Argent'le birlikte ortaklıklarını açıkladılar. Burada da zaten sitesinde de şöyle bir şey var. Starknet Mainnet'i zaten bu işlemler Argent'le yaptığımızda hem Starknet'ten ya TX'den kasmış oluyoruz hem de Argent'in airdrop'una biraz daha yaklaşmış oluyoruz. Şu anda bu 7. hafta görevi arkadaşlar. 8 NFT düşecek. Şu anda 6, 6'da 6. Hatta bu görevi de yaptığımız için 7'de 7 inşallah. Hepsini tamamladık. Hatırlıyorsanız bir NFT'yi geçen hafta paylaşmıştım. Güncellemesi ilk başta 30 taneydi. Sonradan tekrardan fiyatlar artınca 10'a düşürmüşlerdi. Buradan 6. hafta bu görevde işte bir bakalım. Normalde claim tam çalışmıyor. Hata alıyorum ama yine de tekrardan deneyelim. Belki bu sefer olur. Zaten bu NFT cüzdanımızda gözükmesi için de claim edebilmek için acele etmemize gerek yok. 2024'e kadar süresi var diyor zaten. Bu da aslında Starknet'in biraz daha hani bir 2024'ün ortalarına doğru çıkacağına delalet aslında. Çünkü bu NFT'leri mintlememiz bir yılı buluyorsa Argent'e büyük ihtimal airdrop'unu o sıralarda yapacak. Evet, bu NFT için 0.21 centlik bir ücret alıyor. Bu AVNU içinse 1 dolarlık bir fee ücreti ödedik. Bilginiz olsun. Bir deneyelim bakalım. Mintleyebilecek miyiz? Genelde hata veriyor. Claim edemiyoruz buradan ama.
Bakalım. Büyük ihtimal bu işlemi gerçekleştirdiği için Argent Wallet buna izin vermiyor. Ama buna hak kazanmışız arkadaşlar. Buradan görüyoruz zaten. Bunu sonraki bir arada ben mintlerim, claim ederim tekrardan. İşlemimiz bu arkadaşlar. AVNU platform üzerinden, AVNU fee üzerinden bir swap işlemi gerçekleştirmemiz yeterli. Bilginiz olsun. Hata verdi zaten bu NFT mintlerken. Bu diğer işlemimiz de burada devam ediyor zaten. Bir 20 dakikası var. Video bu kadardı arkadaşlar. Diğer son görevi de artık birlikte yapacağız inşallah. Argent'in 8. hafta görevinde. Yine sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın.